Nasıl bir yılansın?
Lütfen. Biz buna yılanlık demeyelim de yaşama içgüdüsü diyelim. Madem vahşi doğadayız, herkes kendini kollayacak.
Dışarıda değil savaş. Tam da burada. İçimde.
Bundan sonra Umay benimle yaşayacak.
Ne yaparsan yap. Ne olursa olsun sevmeye devam edeceğini bilmek.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet.
Sen. Ben sana demiştim ya, bu evde bir gün bile mutlu olmadım, ah senin olsun diye. Vazgeçtim. Kaçıp gitmek suç sayılmaz. Yüreklerin taş kesildiği yerden.
Sandığın kadar kolay olmayacak ha.
Ne? Ne?
Bahar dizisinin yeni bölümünde, Bahar doktorluk kariyerine geri döner. Ancak, zaferinin tadını çıkaramadan kendini yeniden bir kaosun içinde bulacaktır. Yeni bir başlangıç yapan Bahar, Evren'den uzak durmaya karar verse de, kısa süre içinde onu affedecek ve aralarındaki güven adım adım artmaya başlayacaktır. Bu arada, Seren ve Uras'ın beklenmedik kararı herkeste büyük bir şaşkınlık yaratırken, Efsun zaferinin keyfini sürmektedir. İşler yoluna girdikçe, Uras da aile kurmak için önemli bir adım atacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.